Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir.
Ay uyuyor burada, yerim ben seni. Yürüyen merdivende uyuyor Lina. Ay ne yapıyorsunuz siz? Gelin hadi. Aa kaçıyorlar.
Burnum da tuttu arkadaşlar, o kadar seviyorum ki ya. Kokusuna hasret kalmışım.
Ay
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Dönüş yolculuğumuz başlıyor.
Evet maalesef gerçekten ilk defa bir kış tatilinden üzülerek dönüyoruz. Çünkü tadı damağımızda kaldı.
Aynen, çok sevdik buraları.
Ben size hep diyordum ya kış tatili 5 günden sonra sıkıyor diye. Bu kez hiç sıkmadı. 15 günde kalsa kalınırmış yani. Çok eğlendik. Yeri çok sevdik. Bir de grup olarak kalabalık gelince daha bir eğlenceli geçti. Hiç sıkılmadık. Tadını doya doya çıkardık. Değil mi Lina? Lina için özellikle çok çok keyifliydi. Bir de madalyasını aldı, tamam. İlk uyanır uyanmaz gelmiş.
Oh, en mutlusu o.
Anne madalyam <laughs> diye soruyor.
<laughs> Değil mi Lina?
Valizde dedim korkma madalya. <laughs> Şimdi yola çıkacağız.
Bak.
Çok erken kalktık.
Evet.
6'da kalktık arkadaşlar. Saat 7. O yüzden yemekhane bomboş. Bizi buranın otelin servisi havaalanına bırakacak. Yolculuğumuz öyle başlayacak. Şimdi ilk kahvaltıya inenler o yüzden biz olduk. Linoş'um ne yiyorsun? Göster tabağını.
Krebim.
Aa, tabağa bak.
Krep üstüne çikolata sos döktük.
Süslemiş.
Evet, salam, 7 tane zeytin.
Çok güzel olmuş kızım.
Sağlıklı şeyler aldık. Sabahın çok erken saati için yeterli bir tabak çocuk için. Biz de şöyle hafif bir şeyler aldık.
Efendim burada.
<laughs> Efe çok
Efe patates, sosis.
Ben çok hafif şeyler almadım.
sağlıklıymış ya. <laughs>
Simit ve zeytini de var.
Efe'nin rutini.
Ha bak bu tabak çok güzel.
Ferhat'ın rutini o.
<laughs> Evet.
Efsane ya.
<laughs>
Hele İrem'in ondan da efsane.
Ben
4 tane salatalık.
Sadece salatalık.
sabahları kahvaltı yapamadığım için.
Formunu koruyor kızım benim.
Ya aslında yapıyor, çok güzel yapıyor da bugün çok erken kalktık kahvaltıya yola
Evet, çok erken.
Erken kalktık.
çıkmak için. O yüzden
O
Afyonlarımız patladı o zaman.
aynen öyle.
yüzden ben de çok fazla bir şey almadım.
Çok erken uyanınca biraz iştahta sıkıntı oldu hepimizde.
O Rukiye götürmüşsün, seninki fena değil.
Yok ya, yani böyle bir şey.
İyi, herkese afiyet olsun o zaman.
Evet, teşekkürler. Buradan yola çıkacağız, artık orada devam ederiz. Evet, servis geldi, valizlerimiz hazır.
Görüşürüz.
Gidiyoruz havaalanına doğru. Hoşça kal Sarıkamış, çok güzeldin.
Hoşça kal Sarıkamış. Evet.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Burada mı oturacaksın Lina'cığım? Oo, muz kardeşliği mi yapıyorsunuz İrem'le?
Muz kardeşliği.
Kardeşi.
<laughs> Bunlar meyve alıyor, muz kardeşliği, elma kardeşliği diye çakıp yiyorlar.
Çak. Hadi. Alo, dur son kez açayım. Alo, İrem Hanım.
<laughs>
Alo Lina Hanım.
He, merhaba. Sizinle mi görüşüyordum acaba?
Evet, benimle görüşüyorsunuz.
Tiki tiki deyin.
Tiki.
<laughs> Evet.
Hadi iyi yolculuklar.
Geldik arkadaşlar, biz havaalanındayız. Linoş. Linoş yine çok heyecanlı.
Efendim
Valizlerin gideceği için şuradan kayıp gönderiyorlar ya arkadaşlar, ona bayılıyor. <laughs> Onun için en ön sıraya geçti izlemek için. Bizim yüklere bakar mısınız? Biz bir geldik. Buradan çek ettirmek için yarım saatte çıkabildik valizlerden. 15 dakikaya kadar uçağı alacaklar. Yaklaşık zaten 45-50 dakikamız falan kaldı. Öğleden sonra evimizde olmuş olacağız.
Özledin mi kedilerini Lina?
çok özledim.
Tarçın mı Dorin mi?
Tarçın Dorin.
<laughs>
Dorin'i daha çok seviyorum Tarçın'dan. Çünkü Dorin benim ilk göz ağrım. Ama annem Tarçın'dan Dorin'i daha az seviyor.
Bence ikisini de seviyor.
Evet, uçağımız geldi. Gidiyoruz.
Uçak geldi. Bu sefer bizimle oturacaksın abi.
Kiminle oturacaksın?
Abimle.
Benle de oturabilirsin yani. Linoş.
Abimle ablamla.
Tamam. Öyle mi? Tamam.
Ne oldu, kendini mi bekliyordum?
Yani beni bekliyordum evet ama olmadı, ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Önemli değil canım. Nereye istiyorsan oraya otur. Ya kalabalıkta seyahat etmek çok güzel oluyor gerçekten. Yanınızda böyle birileri varken çok daha eğlenceli oluyor.
Arka taraf mı daha yakın bize?
Yine arka koltuklara kaldık ya. Ne bizim bu şanssızlığımız, hep arka koltuklarla gidiyoruz.
Numunyu.
Yine mi muz kardeşliği? Muzcular yine İrem ablasının yanını kaptı.
Hadi hadi bu kardeşim.
Lina.
Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Hadi basmaya değmez. Haydi basmaya değmez. Oh oh.
Lina coştu, erik dalı söylüyor. <laughs> Düğünde sandı kendini. <laughs> Oh oh. <laughs> Linoş öne geçti. Biz de Taner'le beraber oturuyoruz.
Günaydın hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar.
Evet.
Bir Türk Hava Yolları markası olan Anadolu Jet'in
Kuzenlerini görünce bizi unutuyor tamamen.
Aynen.
Ankara Esenboğa Havalimanı'na gerçekleştirdiği
Korktu.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Abim teyzem oturmak istediği için benimle oturmuyor.
Türkü mü çığırıyorsun?
<laughs> Efendim?
Türkü mü çığırıyorsun?
Yok. Ayağımız erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Türkü çığır da dinleyelim hadi.
Amanin basmaya değmez.
Kollarını sallamış aşağıya. Oh gel keyfim gel.
Arkadaşlar Ankara'ya gittiğim için çok mutluyum.
Neden?
Çünkü kedilerimi özledim. Ver ver ver. Oh! Damlıyor damlıyor. Böyle arkadaşlar içiyoruz. Bir garip olsa da kaşığımız.
İş görüyor ama bence gayet güzel.
Minoş İrem ablasının kucağında uyumuş ya. Yerim ben seni. Tam ineceğiz şimdi ama çok güzel uyuyor. Tam da inişe geçtik.
Arkadaşlar şu anda Ankara'ya geldik. İniyoruz. Çok az kaldı. Birazdan piste iniş yapacağız. İniyoruz. Pisti gördük. Nasıl geçti?
Evet geldi. Çok keyifliydi. Zaten çok çabuk geldik. 1,5 saat bile sürmüyor.
Evet.
Lina da tam ineceğimiz zaman uyudu ya.
Aynen öyle.
<laughs> İyice yerleşiyor.
Aynen uykuya dalmış orada.
Evet, iyice yerleşiyor İrem'in kucağına. Biraz önce uyandı. İrem abla bir rahat dur, uyanıp duruyorum ya diyor. <laughs> Günaydın Lina. Gidiyoruz.
Anne.
Çok mu uykun var Lina? Yürümeye hali kalmadı. Lina yerlere mi yapıştın artık kızım? O kadar mı uykun var anneciğim? Ay uyuyor burada, yerim ben seni. Yürüyen merdivende uyuyor Lina. Gel kız annem gel. Kalk, kalk, kalk. Aç gözlerini anneciğim. Ama çocuğum çok haklı.
Uykum var.
Gece valizlerimizi hazırladık. Sabah da erkenden kalktık. Gene gitti oraya yatmaya. <laughs>
Ya niye yürüyorsun merdivende yürüyorsunuz ki? Uyuyun.
Bu kadar küçük durma. Hadi görmezler çarparlar.
Gelince söylersin.
Geldik, geldik zaten, kalk. Bak düşeceksin, rampa var, kalk anne.
Yani
Kalk geldik. Geldik anneciğim, gel. Gel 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 gel. Hop aferin, koş.
Evet arkadaşlar, geldik Ankara'ya.
Bindik arabamıza gidiyoruz. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Tabii acıktık. Bacanaklarla buluşup bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra evimize gideceğiz. Kedilerimizi o kadar özledim ki. Ne yapıyorlar acaba? Bizi görünce ne yapacaklar?
Ankara'ya geldik, yemek yemeye oturduk önce.
Biz sakatat çok sevdiğimiz için Taner'le işkembe çorbası istedik. Kızlar köfte, et, onlar etçi.
Baba.
Kavuştun mu? Buzlamana.
Kavuştum ya, çok güzel gerçekten. Ayrıca da kış ayları için özellikle de çok sağlıklı. Bakar mısınız?
Harika.
Aynen öyle.
Çok böyle
Bağ dokusunu mu yenilemiyor, kolajenimi artırmıyor, cildimi güzelleştirmiyor, gençleştirmiyor.
Kelle paça mı? Paça ve işkembe.
Ne ararsanız var, vitamin deposu.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Çok güzel.
Afiyet olsun babacığım.
Gel bakalım. <laughs> Anneciğim özledin mi? Ankara'yı özledin mi?
Evet.
Evimizi?
Yok.
En çok neyi özledin?
Kedilerimize.
Ay ben de ya. Merakla çıkmayı bekliyorum şimdi arkadaşlar. Şöyle bir kucaklayıp öpmemek için zor tutuyorum kendimi. Hadi koş koş koş.
Damdaki balıklarımı da çok özledim arkadaşlar.
Evet, ne yapıyorlar acaba? Onlar da seni özlemiştir.
Gidince hemen madalyamı göstereceğim onlara.
Kıskanmasınlar sonra. <laughs>
Ne yapayım anne, balığa kuşa mı takayım?
Doğru.
Baba en iyisi ben sana yardım edeyim, yoksa böyle o bitmeyecek.
Gel biz 10 varız.
Ha tamam.
Oh şükür.
Arkadaş bu ne? Sen çek geç annenin yanına.
Bizim her tatil böyle. Şuna bakın arkadaşlar. Her yerde bir çanta, valiz.
5 varız.
Ay şimdi hissetmişler midir acaba? Çok şaşıracaklar şimdi bizi görünce, nasıl sevinecekler.
Bence Dorin'le Tarçın hemen kapının önündedir.
Bence bize küsecekler.
Böyle bakacaklar.
Küsmediler ya.
<laughs> Lina çok heyecanlı.
Dur dur dur.
Tamam tamam, yavaş sakin. Tarçın, Dorin neredesiniz? Şu ışıkları bir açın, ben de çok heyecanlandım.
Dorin, ah Dorin geldi.
Kızım ne yapıyorsun? Yerlere fırlatma.
Geldi.
Geldi mi? Ay ışıkları aç Taner. Hii, küsmüş. Durun geliyorum hemen. Ay ne yapıyorsunuz siz? Gelin hadi. Aa kaçıyorlar. Tarçın nereye?
Dorin.
Dorin de oradan gitti. Tarçın küstün mü anneciğim? Bak bakayım bana. Ay çok mu özledin?
Anne nasıl gitme anne? Annem Dorin küstün mü bana?
Küsmedi küsmedi. Niye küssün? Dorişim ne yapıyorsunuz? Hasret mi gideriyorsun sen Lina'yla?
Burnum da tuttu arkadaşlar, o kadar seviyorum ki ya. Kokusuna hasret kalmışım.
Ay canım benim. E bir de Tarçın'ı sevelim o zaman Lina.
Ay.
Bu da bakıyor buradan benim kızım.
Gel benim kızım, gel gel gel. Oh.
Oh bal. Oh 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 bakışlara bak, çok özledik seni fıstık.
Oh. Oh.
Aşkım benim. O özlemişler bizi Lina.
Canım benim, canımın içi, çok özledim diyor.
Ay kızım benim.
Çok şükür kavuştuk arkadaşlar. Güzel bir tatilimizin ve güzel bir videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.